Önce çeyiz hazırlarlarmış. Bohçasının içine de bir mor cepken dikip koyarmış anası. Bu mor cepken tıpkı böyle mor kadifeden yapılmış, üstleri sarı işlemelerle yapılmış, aylarca, yıllarca üzerinde çalışırmış anası, göz nuru dökermiş. Ama dermiş ki inşallah Allah seni bunu giymeye nasip etmez dermiş. Allah Allah, hem bu kadar özenle dikiyor, bir şeyler yapıyor. Neden böyle bir dua ediyor acaba? Kız gelin olup gittikten sonra çocuklar gittiği yerde ona kocası şiddet uygularsa, yani döverse, söverse, baskı yaparsa kadıncağız, gelincağız öyle günümüz insanı gibi bağırıp çağıramazmış, derdini anlatamazmış da oyalarla anlatırmış, bunun üstündeki oyalarıyla. Hani evde iğne oyasıyla oya yaparmış da ben dertliyim, sıkıntılıyım diye çocuklar acı biber motifi işlermiş. Benim derdim var demek istiyor. Acaba kayınvalidesi, kocası onun bu derdini anlayacak mı? Anlamazmış. Hala dövmeye devam edermiş. Onun da son silahı ne biliyor musunuz? Mor cepken. Bohçasının içerisinden mor cepkeni çıkarır, sırtına geçirip köy meydanına çıktığı zaman ha dermiş bütün köylü, bunun bir derdi var. Bunun kocası, babası, gittiği yerdeki kişiler bu kızı eziyet ediyor deyip köyün bütün ileri gelenleri koruma altına alırmış, etrafına toplanırmış. Onun kocasına, babasına kimse selam vermez, iş vermezmiş, kahveye sokmazmış. Bu mor cepkenin böyle bir yaptırım gücü varmış o zaman. O adam o köyü terk edip gitse bile ha karısı mor cepken giydiren adam bu deyip ona da iş vermezlermiş. Yani soyutlarlarmış. Onun için çocuklar